Yörükzade Ahmet Fevzi Efendi, bin sekiz yüz yetmiş dört tarihinde Afyonkarahisar ili Bolvadin ilçesinde doğdu. Babası Adana'nın Kayıhan yörüklerinden Mehmet Efendi, annesi ise Ağalar sülalesinden Nefise Hanım'dır. Yörükzade namıyla alınması, babasının Kayıhan yörüklerinden olmasından ileri gelmektedir. Ahmet Fevzi Efendi, babasını çocuk yaşta, annesini de tahsil için gurbette olduğu zamanda kaybetmiştir. İlk tahsilini Bolvadin Kaymaz Mahallesi'ndeki Mahmut Hoca Mahalle Mektebi'nde Mahmut Hoca'dan almıştır. Devamında üç yıl Bolvadin Rüştiye Mektebi'nde okuduktan sonra yanına aldığı on iki mecidiyelik harçlıkla Konya'ya tahsile gitmiştir. Konya Milletvekili Mehmet Vehbi Efendi'den öğrenim görürken bin sekiz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'a Şeyhülislam Musa Kâzım Efendi Hazretlerinden ilim tahsili için gitmiştir. Tahsili sonunda kendisine ilk icazeti verilmiştir. İstanbul'da bulunduğu vakitte ilmi tahsilini Fatih Medresesi'nde Hasan Hilmi Efendi'den alarak on yıl sürecinde tasavvuf yönünde gelişimini sağlamak için çaba göstermiştir. Aynı medreseden İsmail Necati Efendi ve Mürşid-i Kamil Gümüşhanevi Hazretlerinden de aldığı eğitimle toplam on sekiz yıllık tahsilini tamamlamıştır. O tarihlerde açılan Rus imtihanına girerek görev belgesi almıştır. Aldığı bu belgeyle Taşra Müderrisi unvanıyla otuz beş yaşında Bolvadin'e dönmüştür. İstanbul'da tahsildeyken girdiği liyakat imtihanında başarı göstererek Abdülhamit Han tarafından İmtiyaz Nişanı Hümayun isimli liyakat madalyasıyla taltif edilmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yirmi beş sıfır dokuz bin dokuz yüz otuz üç tarihinde açtığı imtihan sonucunda başarı göstererek icazetname almıştır. Kazandığı imtihanlarla önce iki yüz kuruş, sonra da beş yüz kuruş maaşla Müderrisi Füzela adıyla vaiz unvanını alarak Bolvadin ve çevresinde halka dini vaaz ve nasihatler vermekle görevlendirilmiş olup bu manevi görevi ömrünün sonuna kadar yürütmüştür. on bir Aralık bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Bolvadin'de vefat etmiştir. Evli ve beş çocuk sahibiydi. Ahmet Fevzi Efendi seksen üç yıllık ömrünün büyük kısmını ilme vermiş ve İslami yaşayışla etrafına daima örnek olmuş tasavvuf erbabı bir zattır. Tasavvuf anlayışını şu beyitle dile getirmiştir. Alem yahşi ben yaman, alem buğday ben saman. Kendi imkanlarıyla Alaca Camii yakınındaki yaklaşık bin yedi yüz kitaptan oluşan Hilmiye Kütüphanesi'ni kurmuştur. Bu kütüphanenin yaşaması için sağlığında kurduğu vakfı mahkeme kararına bağlamıştır. Vefatından sonra bu eserler varislerince titizlikle korunmuştur.
Buranın yaşaması için Bolvadin'deki bir dükkanın geliri bu kütüphanenin yaşamasına yetmektedir. Bu kütüphanenin Bolvadin'deki diğer ismi medrese olup bu şekilde anılmasının sebebi isteyen kişilerin gelip buradan yararlanmasından kaynaklanır. Vakıflar Genel Müdürlüğü kayıtlarına bağlı olarak yıllık aidatı ödenmektedir. Hilmiye Kütüphanesi'ndeki yaklaşık yüz bin sayfadan oluşan eserlerin kopyası C D kayıtlarına alınarak ilim dünyasının hizmetine sunulmuştur. Yörükzade Ahmet Fevzi Özdemir aldığı üstün dini ve milli terbiye ile çevresindeki insanlara ve milletine hizmet etmeyi şiar edinmiş bir zat olarak tanınmıştır. Uzun boylu bir yapıda ve buğday tenli olup aynı zamanda çok mütebessim bir zattı ve yaşantısında daima Kur'an hükümlerini esas almıştı. Batı medeniyetinin gelişiminin daima yakından takip edilmesi gerektiğini her fırsatta vurgulamıştır. İlmi, fenni ve sanayi gelişmelere açık olmayı çevresine öğütlemekten geri durmamıştır. Batı milletlerinin örf, adet ve ahlaki yaşantılarına meyledilmemesini dilinden düşürmemiştir. Yörükzade Ahmet Fevzi Özdemir, Türk milletinin milli ve manevi değerlerinden vazgeçmeden çok çalışmayı tavsiye etmiştir. Bu tavsiyesini ağzından düşürmediği şu dörtlükle sürekli tekrar etmiştir. Kulun hakkı çalışmaktır, cefayla alışmaktır. Bu korkudan savuşmaktır, birader dersine çalış.